Hey. Kocası, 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 kocası. Ya bunlar kocaman oldu, ne zamandır çekmiyorum, atmıyorum ya. Bak bak. Minik aslan seni. Minik aslan. Hey. Ne? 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 Allah. Hey. Kocası. Kocası. Bak bakayım buraya, bak bakayım buraya, bak. Bak bakayım bir bana. Hey. Ne? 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 Merhaba de bakayım bir millete. Merhaba de. Merhaba de. Allah bak bunu var ya böyle öpe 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 seve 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 seve. Ay. Ay kocacık kocacık kocacık. Ay kocacık kocacık kocacık. Diyor ki hayvan.